Ben Yiğit.
Ben Pınar.
Ben Dursun.
Kanalımıza hoş
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
geldiniz. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Bugünkü videomuz bir günlüğüne oğlumun kölesi olacağım.
Evet.
Yaşasın.
Ne isterse yapacak annesi oğluma.
Evet, bugün Yiğit ne isterse o olacak.
Ne istiyorsun Yiğit?
Evet. Oyun parkı, oyun parkı.
Oyun parkına gidiyoruz o zaman ilk başta. Fakat oyun parkına gitmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Like, like, like.
Like, like, like.
Like, like, like.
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 Evet, o zaman oyun parkına gidiyoruz.
Başlasın.
Başlayın.
Başlasın.
<laughs> Evet arkadaşlar, AVM'ye geldik. Şu an oyun parkına gidiyoruz. Değil mi?
Evet.
Evet. <laughs>
Yiğit.
Yiğido.
Bak bak.
<laughs> Yiğido çok heyecanlı.
Konuşsanıza.
Yiğit çok heyecanlı şu an, değil mi oğlum?
Nereye gidiyorsun?
Evet.
Nereye gidiyorsun Yiğit?
Nereye gidiyorsun Yiğit'ciğim?
Ha.
Oyun parkına.
Oyun parkına gidiyoruz.
Annene ne istiyorsan yaptırabilirsin, tamam mı oğlum?
Bugün yapacak bir şey yok.
Ne istiyorsan yapacak mecbur. Bugün senin kölen.
Eyvah.
Tamam mı Yiğit?
Şuradaki yeri görmez inşallah Yiğit. Göster göster babası ne var orada.
Evet. Jelibonlar var.
Evet. Burayı görürse isteyebilir ama gördü istemedi şu an, değil mi oğlum? Yiğit heyecanlı mısın? Oyun parkına geldik. Ya. Oyun parkına geldik. Gel bakalım Yiğit. Araba mı geliyor?
Evet.
Nerede arabalar? Aa, arabalar da varmış babası burada.
Evet.
Gördün mü?
Bak arabalar da var.
Sen de mi bineceksin?
Binmek istiyor musun?
Binmek istiyor musun? Tamam. Oyun parkından çıkınca seni de bindirelim, tamam mı arabaya?
Tamam. Evet. Evet. Yiğit. Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlısın. Alışveriş mi yaptın? Çok mu alışveriş yaptın? Wow, neler var sepetinde?
Ulan bu krizde arabayı doldurmuşsun ya.
Oo. <laughs> Battık battık.
Artık artık.
<laughs> Ketçap da var. Oo, bir tane daha ketçap. Onları bence ne yap biliyor musun?
Puanı yerleşti.
Şurada mutfağın var ya, oraya yerleştir. Aa.
Yiğit ne isterse yapmak zorundasın annesi.
Evet, bugün Yiğit ne isterse yapmak zorundayız.
Yiğit'in günü.
Bugün Yiğit'in günü. Bakalım buradan çıkınca ne isteyecek Yiğit. Şu an oynuyor, güzel. Ama buradan çıkınca başıma ne gelecek?
Ben karışmam.
Efendim, aa havuç da mı var anneciğim?
Oğlum ne isterse yapacak.
Evet. Mecburen yapacağız babası.
Yok.
Evet. Oyun parkında artık son dakikalarımız. Bakalım Yiğit'i nasıl çıkaracağız? Geliyor Yiğit. <laughs> Kaydıraktan gelecek herhalde. Geldi. Bir daha tırmanıyor. Bak bak yaramaza bak. <laughs> Vazgeçti Allah'tan. Şimdi ne yaptık? Oyun parkından çıktık. Daha ne istiyorsun Yiğit benden?
Hadi Hadi
Haribo mu istiyorsun? Tamam, Haribo orada. Haribo almaya gidiyoruz.
Baba
Gel bakalım. Bence Haribo daha güzel. <laughs> Boş ver onu. Haribo alalım. Bir iş mi var? Eline geçir bakalım bunu. Ya da sen bana söyle. Ben sana alayım nasıl istersen. Varsa. Balık mı alacaksın bir tane? Bir tane al. Evet, balığımızı da aldık. Balık alma başka. Bence onlar çok büyük. Sana dişlerini acıtabilir.
Evet, bence de küçüklerden al Yiğit.
Bence de küçüklerden al. Evet. Başka? Onları yiyemeyebilirsin ama. Bir tane timsah.
Gel gel.
Bir tane daha al, tamam.
Aha çilek.
Çilek de mi var?
Yüzükte bir tane daha alayım.
Tamam. Ondan da al. Elinle ellemiyorsun. Tamam. Onlar da timsah ama timsah aldı. Bence ayıcık al. Timsahı bırak, ayıcık al bence. Tamam. Bunu verelim. Bir tane çikolata aldı abi orada.
Evet, bitti mi?
Göster abiye.
Evet, göster Haribo'yu Yiğit.
Yukarı çıkıyorlar.
Göster.
Evet, Haribo'nu da aldık.
Söyle.
Bir dakika göstereyim.
Evet, neler aldı? Oo, biz
Ne?
sürpriz mi alacağız? Tamam, sürpriz almaya gidiyoruz. Yapacak bir şey yok.
Ne istiyorsan al Yiğit.
Kaderimizle çekeceğiz.
Ne istiyorsan aldır anneye, tamam mı?
Tamam.
Evet Yiğido. Şimdi AVM'den çıktık. Oyun parkını bitirdik. Sürpriz almaya gidiyoruz.
Evet.
Neler hissediyorsun? Eğlendin mi bugün?
Çok eğlendim.
Bana biraz acı, tamam mı? Bir şeyler alırken.
Tamam.
Tamam mı oğlum? Tamam, her istediğini yapacağım ama.
Acıma oğlum, acıma. Fırsatı bulmuşken aldır bence.
Bak ya, bak ya, babaya bak ya.
Ne istiyorsan. Ne istiyorsan aldır.
Nasılsa köle bu kadın diyor. Değil mi? Anne bugün köle diyor. Her istediğini yaptır diyor.
Yaptır. Hep ben mi köle olacağım? Hep ben mi yapacağım her şeyi?
Yalnız senin de başına gelebilir bu durum. Haberin olsun. Seriyi beğenirlerse senin de başına gelebilir. O zaman ben de gazlarım Yiğit'e.
Bakalım. Ha, yorumlara bağlı, like'lara bağlı. Ne kadar?
Yorumlara ve like'lara bağlı, evet.
Tabii.
Ama serisi gelirse o zaman baba da bir günlüğüne Yiğit'in kölesi olacak. O zaman ben de diyeceğim sana. Ben de diyeceğim sana.
İkiniz oldunuz ya da.
İkimiz mi olalım bir de?
Evet.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım, sürprizleri almaya gidiyoruz.
Gidiyoruz. Sepeti dolduracağız. Ben de yardım edeceğim Yiğit'e.
Evet. Hayır. Sakın kendime bir şey alayım deme çünkü sadece Yiğit'in günü.
Sen doldur oğlum, ben taşırım sepeti. Hiç sorun değil.
Hayır, Yiğit'in günü bugün. Sakın kendine bir şey almaya çalışma.
Ben taşıyacağım Yiğit. Sen hiç merak etme. Sen doldur.
Eyvah eyvah, yandım.
Ne istiyorsan al.
Acımasız. Bak benim oğlum ne kadar naif, ne kadar tatlı. Hiç kıyamıyor bana. Haribolarını da gösteriyor size.
İnsan bir tane babasına verir ya bir jelibon. Baba al, ağzın tatlansın der.
Olmaz.
Nerede?
<laughs> Hadi bakalım markette görüşürüz. Evet Yiğit.
Yiğit bakar mısın?
Sürprizlerini almaya geldim. Ne istiyorsun?
Bence istediğini doldur hemen.
Önce hepsini doldurma.
Doldur Yiğit, doldur, doldur.
<laughs> Yapma diyormuşum.
Doldur Yiğit.
Başka ne istiyorsun?
Su içeyim.
Oğlum o kadar.
Su iç.
Oo, su molası mı?
Tamam.
Soğuk ama bu yalnız.
Çok soğuk değil değil mi? Oo.
Güzel valla.
Allah'ım bakalım neler yaşayacağım ben şu an.
Senin. Oha, bu da varmış.
Nesquik de mi varmış?
Bundan da alacağım.
Tamam. Başka ne alıyorsun?
Yıkmadan.
Lan.
Aha.
Değişik.
Evet.
Balık.
Başka ne alıyoruz?
Evet. Doldur bence arabayı.
Tamam.
Oo.
Anne.
Aman tanrım, kalpten gideceğim galiba.
Sen annene söyleme, doldur. Bence. Fırsatı bulmuşken.
Eyvah eyvah ya. Kendime de bir kahve alayım bari.
Aman boş geçme.
Ben boş geçemem, hayır.
Oo, kekler. Başka?
Bir de bundan alayım mı?
Baban ondan yemiyor mu aşkım?
Alamayacağım mı?
Görüyor musunuz? Bizi de düşünüyor ya Rabbim. Hiç kıyamıyor bize. Brownie istiyor musun anneciğim? Bak orada brownie de var.
Oo.
Evet.
Doldur bakalım.
Küçük küçük.
Küçük küçük. Minik minik. Yiğit'in en sevdiği.
Aha.
Aa, o neymiş? Aa, bakalım.
Aha.
O da çikolatalı kekmiş. Bakalım başka ne istiyorsun?
Tamam.
<laughs>
Değişik oluyor. Evet. Değişik değişik oluyor.
Cips alacak mı anne? Hayır, almayın.
Alacağım.
Daha dondurma da alacaksınız sanırım. Kalpten gitmeyin bu sefer artık.
Evet, nerede alacağım?
Magnum alacaksınız bir de.
Ne alacağız? Ne alacağız?
Sen ne istiyorsun?
Ben mi? Bana da mı alacaksın?
Ha, ne istiyorsun?
Ben mi? Beyaz olanından istiyorum, olur mu?
Hangi beyaz?
Magnum'un beyaz olanı varsa ondan istiyorum, bademli.
Bademli.
Evet, tamam o zaman.
Tamam, hadi dondurmamızı da alalım o zaman.
Ne yapacağım?
İleriye doğru gidelim. Magnumlarını da alalım.
Ne
Oo, çok güzel. Ondan mı istiyorsun sen? Tamam.
Bu kadar mı?
Evet, ben fıstık seviyorum. Dur şurayı.
Ne o? Bahçeden çilek.
Çiçek de alalım mı bir tane Yiğit?
Bir tane içecek de alın.
Diyorum ya.
Tamam, hadi bakalım gel. O tarafa geçelim.
Ne var?
Evet, Yiğit arabayı dolduruyor yavaş.
Evet.
Evet.
Bakayım Yiğit şapkana.
<laughs>
Şöyle takalım.
Oo, kulaklar çıktı meydana.
Wow. Dur kulaklarını da şöyle düzeltelim.
<laughs>
Bakalım nasıl olmuş.
Çok güzel.
Kaç puan veriyorsunuz Yiğit'e?
5 puan.
Dur kulağını da düzeltelim buradakini.
5 puan.
Şimdi kaç puan veriyorsunuz de?
5, 5.
5 üzerinden mi değerlendirsinler seni?
Evet.
Tamam. Eyvah eyvah. Sosis de.
Azıcık daha.
Sosis de aldık. Eyvah.
Bu kadar mı?
Başka bir şey var mı?
Dağılalım. Evet.
Almayın ya, baktım artık.
Pingui yok mu Yiğit?
Penguen yok burada. Kasaya gidelim artık.
Yiğit bu nasıl bir şey? Alayım mı?
Ama bir tane var bende.
Baktım.
Tüptürük.
Baktım baktım.
Göster, göster.
Allah'a baktım.
Yiğit alışverişi sonlandırdı.
Ama abla.
Evet, sonuna geldik alışverişin.
Vallahi bir sürü şey aldı Yiğit.
Bakalım ne kadar tutacak, önemli olan o.
Kapat, mutlu musun aldıklarına?
Çok mutluyum. Bakın ele bir bakın. Su.
Evet. Su değil, çileğin meyve suyu. Evet arkadaşlar, artık eve geldik ve çok yoruldum. Bugün Yiğit beni çok yordu. Oyun parkına gittik, jelibonlarını aldık, sürprizlerini aldık.
Daha başka ne yapabilirim acaba yani?
Pizza istiyorum, pizza istiyorum, pizza.
Eyvah!
Eyvah! Bir şey daha çıktı.
Daha isteği bitmedi ha.
Allah! Bu kölelik çok kötü bir şeymiş ya.
Ha, akıllı benim oğlum. Ya hep bana yaşatıyorsun bu duygu.
Dış ses, ben sana böyle şeyler yapmamıştım ama ya.
Ya. Ya işte.
Yaptım.
Yapmadım ya.
Yaptım.
Ben bugün valla fakirleştim ya.
Gülme komşuna gelir başına demişler. Hala oğlum intikamımı alıyor senden.
Of. Şimdi bir de pizza söyleyeceğiz mecburen. Yiğit istedi. Bugün köleyim. Mecbur.
Her dediğini yapacaksın oğlumu.
Her dediğini yapıyorum şu an.
Oh.
Buz gibi. Niye görüyor musunuz ya? Görüyor musunuz neler yapıyor ya? Tamam ama. Tamam, pizzanı da söyleyelim. Pizzanı da ye. Tamam mı? Nasıl mutlu ya? Ama Yiğit'in pizzasını çağırıyoruz.
Evet.
Evet Yiğit'ciğim, bak pizza pizza dedim, pizzaların da geldi. Al bakalım.
Ver.
Bugünkü artık köleliğimin sonu. Tamam mı?
Evet. Tamam.
Başka kölelik yok.
Başka bir isteğin var mı Yiğit annede?
Bitti. Bitti.
Yok.
Hayır, bitti. Tamam artık. Evet arkadaşlar, bence bir an önce bu videonun sonuna gelelim.
Bu videonun sonu gelsin yoksa Pınar'ın sonu gelsin.
Evet, yoksa benim sonum gelecek. Fakirleştim bu videoda.
Nasıl?
Gerçekten.
Ya kölelik böyle olur.
Yoruldum.
Ya.
Yoruldum. Allah'ım.
Krallık böyle olur değil mi Yiğit?
Evet.
Gösterdik anneye.
Evet.
Bizde baş edilmez.
Evet. Hoşça
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Umarım beğenirsiniz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Sabırsız. <laughs> Bay bay.
Bye.